Herkese merhaba, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem tablet kalemi hem telefon kalemi olarak kullanabileceğiniz dokunmatik kalem hazırlayacağız. Canlı derslerde ya da günlük yaşamınızda kullanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz çok basit arkadaşlar. Alüminyum folyo, kalem, kulak çubuğu, bant, pamuk ve suyla kalemimizi yapacağız. Pamuğu kalemin ucuna suyla güzelce bastırarak yerleştiriyorum. Bir parça bantla pamuğu kaleme tutturalım. Alüminyum folyo elimizdeki elektriği pamuğa iletmeyi sağlayacak. Bu yüzden alüminyum folyoyu pamuğa değmesine dikkat ederek kaleme saralım. Alüminyum folyomuzun sabit durması için birkaç yerinden bantlayalım. Kalemimiz bu şekilde de kullanmaya hazır. Ben kalemimi renkli bantlarla süslemek istedim. Siz elinizde olan renkli kağıt, el işi kağıdı ile de süsleyebilirsiniz.
Elinde pamuk olmayıp kulak çubuğu olanlar için de bu diğer yöntemi de göstermek istedim. Kulak çubuğunun ucunu kalemin ucuyla birleştiriyorum. Sabit olması için bantla sarıyorum ve biraz bastırıyorum. Yine aynı şekilde alüminyum folyoyu pamuğa değecek şekilde kalemin etrafına sarıyorum. Birkaç yerinden bantla sabitledikten sonra kalemimizi kaplıyorum. Kalemim kullanmaya hazır. Kalemimizin algılaması zayıfladığında hemen suyla hafif ıslatmak gerekebilir. Ve hemen çizmeye başladım. Sevdiklerinize, arkadaşlarınıza hediye olarak da verebilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.